Teşekkür ederim. Dört izcimizi Mevlana sizden alalım ve siz aranızdan seçin. Liderimizi Mevlana lider göndersin. Dört izcimizi de Fuat Ali Fatih'den göndersin. Fuları olan izciler olsun bunlar. Fuları olan izciler. Ve de fular bulundursun. Evet. Fularımız var değil mi arkadaşlar? Fularlarımız var. Tamam. Bir dakika ya. Liderlerim birer kişi daha gönderebilir. Bir kişi daha gelsin. Bir. Ali Fatih liderim bir kişi daha. Bir. Bir fular aldım güzel kardeşim. Evet. Arkadaşlar oyunumuzun ismi Nuh'un Gemisi. Biliyorsunuz Nuh'un gemisinde hani Nuh Peygamber Hazreti Nuh Aleyhisselam e, tufandan önce her bir hayvandan da bir çift al diye Allah emrediyor ona. O ona benzetilmiş. Şimdi arkadaşlar gözlerimizi bağlayacağız. O yüzden şu ön sıra biraz sonra şuraya gelecek. Arkadaşlarımız buraya yaklaşırlarsa düşmesinler falan diye öne geleceğiz koruma için. Fularlarla gözlerimizi bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi değil. Ve ben her birinizin kulağına çift olarak kedi, kedi, horoz, horoz gibi siz o hayvanın sesini çıkararak birbirinizi bulmaya çalışacaksınız. Ama başka ses çıkaramıyorsunuz. Hayır kedi demiyoruz. Miyav, miyavlayacağız. Kuzu gibi falan yani. Tamam mı? İlginç hayvanlar da olabilir tabii. Peki. Şimdi arkadaşlar oyunun amacına ulaşması için gözlerimizi güzelce bağlayalım. Görmeyeceğiz ya, tamam mı? Yani görmeyecek şekilde herkes kendi gözünü bir bağlasın. Sen bilirsin. Bağlayabiliyorsan bağla, yoksa arkadaştan yardım al. Gözümüzü kapatalım arkadaşlar. Evet, gözümüzü kapatıyoruz. Bunu tabii daha çok açık alanda yaparsak arkadaşlarımızla veya eğitim verdiğimiz kişilerle daha sağlıklı olur. Arkadaşlar görmediğinize emin olun lütfen. Bağlayın, evet, bağlayın gözlerinizi. Görmeyeceğiz, tamam mı? Görmüyoruz. Görüyor muyuz?
Bir tane
Ha, görmüyorlar.
Tellerden tırmandık.
Ha, görmüyor, görmüyorlar.
Pekala. Şimdi arkadaşlar sahnedekilerden sessizlik istiyorum. Oturanlar sohbetlerine devam edebilir. Gel benim güzel kardeşim, eline sahip meyve. Düşme sakın. Düşme. Ha, dikkat et. Ha, düşme düşme dikkat et. Gel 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 dikkat et, düşme ama.
Bak uçta duruyorsun, sakın düşme.
Tamam, şu anda yüzünle benim tarafa gidiyorsun.
Uçtan düşecek. Bak düşmek üzeresin, dikkat et. O nerede? Dur olduğun yerde dur, kıpraşma. Beytullah uçmak üzeresin. Beytullah sola Beytullah. Bir adımda öldü. Beytullah.
Beytullah solda bir adım atsana, solda. Sağına sağına. Sağına bir adım at. İsmail korkuyor beyler. İsmail korkuyor.
Sesime gel İsmail. Gökhan dikkat et.
Gökhan boynuzlu bir hayvan mı oldu yoksa?
Gökhan neye de mesaj attı.
Gökhan boynuzlu.
Ve Gökhan konuştu. Trenle hiçbir alakam yok, sadece arkadaşım.
Boynuzlu. Gökhan'a osuruk bakayım.
Sağındaki Beytullah.
Gökhan böyle çok
Gökhan sağındaki Beytullah. Gökhan Gökhan karanlıkta çok yakışıklı. Ama zibili olacak.
Evet. Evet arkadaşlar, sahneye karşı çok hızlı hareket etmeyin. Çünkü düşebilirsiniz. Evet. Salondan şimdi sessizlik istiyoruz arkadaşlar çünkü birbirlerini tanımaya çalışacaklar. Evet, Nuh'un gemisi kalkıyor. Başla.
Evet, tebrikler arkadaşlar. Önce sanırım köpekler bulmuş birbirini. Hangi, hangi hayvan olduğunu karıştırdım şimdi. Tamam. Tamam. Pekala arkadaşlar, bu oyun tabii geniş bir alanda oynadığınızı düşünün. Daha eğlenceli oluyor. Ben göstermek için ayırdım burada.